Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Herkes dizini çok beğendi ve oldukça reytingli ve sevilen bir dizi. Herkes dört gözle yeni bölümü bekliyor. Uzak Şehir dizisinden gelen yeni bölüm fragmanı da yoğun ilgi gördü. Mardin ve Midyat'ta yapılan sahneler yoğun ilgi görüyor arkadaşlar. İşte sizler için Mardin ve Midyat'ın muhteşem manzaralı görüntülerinden oluşan kamera arkası paylaşımlar videomuzda bulunmaktadır. Oldukça samimi, oldukça pozitif bir ekip var arkadaşlar. Oyuncular birbiriyle çok samimi ve çok güzel günler geçiriyor. Akşam yemeklerinde hep toplanıyorlar ve birbirinden özel set görüntülerini sevenleriyle paylaşıyorlar. İşte sizler için dün akşamdan olan akşam yemeğinden ve oyuncularımızın günlük setinden olan kamera arkası paylaşımları da videomuzda bulunmaktadır. Uzak Şehir dizisi yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam edecek. Ben de bu zaman içerisinde sizler için yeni görüntüler paylaşarak hayranlarını mutlu etmeye devam edeceğim. Eğer bu tarz videolardan memnunsanız ve setten gelen kamera arkası görüntüleri merak ediyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ve herkesten önce videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.